Evet sevgili öğrenciler, 3. sınıfta diğer konumuz basamak adı, basamak değeri ve sayı değeri konularını işleyeceğiz. Size detaylıca anlatmaya çalışacağım. Şimdi hatırlayalım, dedik ki doğal sayılar sıfırdan sonsuza kadar gider. Doğal sayıları oluşturmak için rakamları kullanırız. Rakamlar doğal sayıları yazmak için kullandığımız işaretlerdir. Neydi bunlar? Sıfırdan 9'a kadar 10 tane rakamımız var. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar rakamlardır. Rakamları basamaklara yazarız. 3. sınıfta 3 basamaklı doğal sayıları öğreniyoruz. Zaten bir önceki videoda okunuşlarını, okunuşu verilen sayıları yazmayı anlatmıştım. Şimdi de basamak adı, basamak değeri ve sayı değerini anlatacağız. Bir tane doğal sayıyı oluşturalım çocuklar. 385 sayısını yazalım. Şimdi burada 385 sayısında 3 tane basamağımız var. Bu birler basamağıdır. Basamak neydi? Rakamların altında bulunan şu hayali çizgi, onlar basamağı ve yüzler basamağı. 3 tane basamağımız var. <laughs> Birler basamağı birliklerden, onlar basamağı onluklardan, yüzler basamağı da yüzlüklerden oluşur çocuklar. Şimdi bu basamak adlarını şöyle gösteriyoruz. 5 rakamının bulunduğu basamağın adı birler basamağıdır. 8 rakamının bulunduğu basamağın adı onlar basamağıdır. Ve 3 rakamının bulunduğu basamağın adı da yüzler basamağıdır. Bu basamak adıdır. Neden buna böyle diyorum? Çünkü birler basamağı birliklerden oluşur. Bu kumbaranın içine sadece 1 lira atıyorum. Onlar basamağı onluklardan, yüzler basamağı da yüzlüklerden oluşur. Yüzler basamağı yüzer yüzer sayılır. Onlar basamağını onar onar sayarız rakamı. Birler basamağını da birer birer sayarız. Bu basamak adıdır. Şimdi basamak değerine gelelim. Basamak değeri çocuklar kumbaradaki paranın miktarıdır. Yani şöyle düşünün. 385 doğal sayısını yazalım. Bunun içinde şu anlama geliyor. Düşünün, evimizde 3 tane kumbaramız var ve her kumbaraya şuraya 1 lira atıyorum. 1 liramız olduğunda 1 lira harçlık aldığımızda şuraya atıyorum. Ortadakine onluk atıyorum. 10 lira atıyorum. Sonuncusuna da 100 lira atıyorum. Bu şu anlama geliyor. Bu kumbaranın içinde 5 tane 1 var. Yani 5 tane birlik var anlamına gelir. Ve bu kesinlikle değişmez. Ortadakinde 8 tane 10 liramız var. 10 liraları bunun için atıyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Bu yüzden ben buna 8 demiyorum, 80 diyorum. Çünkü bunun arkasında böyle gizli bir sıfır var aslında.
Yüzler basamağında da 100 liram olduğunda bunun içine atıyorum. Her 100 liram olduğunda 3 tane 100 liram oluşmuş. Bunun arkasında da 2 tane sıfır var. İşte doğal sayıların altındaki şu miktara ben basamak değeri adını veriyorum. Yani basamak değeri aslında rakamın bulunduğu basamakla çarpımıdır. Burada 5 tane 1 var. 5 kere 1 şeklinde gösterilir. Çarpma tane 5 kere 1, bu da 5 eder. Burada 8 tane 10, 8 kere 10, 80 eder. Burada da 3 tane 100, yani 300 eder. İşte kumbaralarda bulunan şu para miktarına ben basamak değeri adını veriyorum. Basamak adı ile basamak değerini karıştırmayalım çocuklar. Burada basamağın adı 5 olmaz. Bazı çocuklar 5 diyor. Hayır, basamağın adı birler basamağı. Değeri şu kumbarada 5 var. Bunu tabii ki hayal edeceğiz. Bunun içerisinde 5 tane birlik var. 5 eder. Onlar basamağında 8 tane onluk var. Bakın şöyle görsel olarak gösterdim. 80 eder. Yüzler basamağında da 3 tane 100 var. Görsel olarak gösterdim. 300 eder. İşte ben buna basamak değeri diyorum. Yani basamak değeri neymiş? Rakamın bulunduğu basamakla çarpımıdır. Bunu şöyle gösteriyoruz çocuklar. Birler basamağında 5 var. 1 ile çarpacağım. 5 kere 1 eşittir 5 eder. Değeri 5'tir. Onlar basamağında 8 rakamı var. 8'i 10 ile çarpıyorum. Çünkü onlar basamağında 8 tane 10 80 eder. Yüzler basamağında 3 rakamı var. 3'ü 100 ile çarpıyorum. O da 3 tane 100, 300 eder. Buna basamak değeri adını veriyorum çocuklar. İlk yaptığımda basamak adıdır. Şöyle yazayım üstüne. Basamak adı, basamak değeri. Evet, değeri demek rakamın bulunduğu basamakla çarpımıdır. Şimdi gelelim sayı değerine. Bazen 3. sınıflarda anlatılmıyor ama anlatalım. Çünkü işimize yarayacak, ihtiyacımız olacak. Sayı değeri rakamın kendisidir. Arkasında sıfır yok. Kumbarada ne kadar olduğuna bakmıyor. Sadece rakam. Bakıyorum birler basamağında kaç var? 5. Değeri 5. Sayı değeri. Onlar basamağında kaç var? 8. Sayı değeri 8. Yüzler basamağında kaç var? 3. Sayı değeri 3 çocuklar. Yani ne diyoruz? Rakamın kendisidir. Bu da sayı değeridir çocuklar. Sayı değeri. Şimdi doğal sayılar nasıl oluşur? Bunun üstünde duralım. Doğal sayılar aslında sayının basamak değerlerinin toplamıdır çocuklar. Basamak değeri. Yani kumbaradaki paraları biz biriktiriyoruz. Şöyle buraya bir örnek vereyim. 5, 4, 3 rakamlarından bir doğal sayı oluşturuyorum. Şimdi ben Şöyle 3 tane kumbara çizelim. 1, 2, 3. 3 tane kumbaramız var. En sağdakine birlik atıyorum. Ortadakine onluk, bu taraftakine de yüzlük. Burada 5 tane 100 var. 100, 200, 300, 400, 500. Burada 500 liramız var. Onlar basamağında 4 tane onluğumuz var. 10, 20, 30, 40 eder. Birler basamağında 3 tane birliğimiz var. 3 eder. Bakın bu basamak değeridir. Ben basamak değerini topladığımda 543 sayısını elde ediyorum. Bakın doğal sayıların basamak değerleri toplamı doğal sayının kendisini veriyor. Basamak değerleri toplamı. Toplayalım. 543 topla 543. Ben bunları ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Aslında bunun arkasında 2 tane sıfır, şunun arkasında da sıfır var. Yani bu 500, bu da 40, bu da 3 anlamına geliyor. Ve basamak değeri toplamı doğal sayının kendisini verir. Ama sayı değeri toplamını istedikleri zaman biz ne yapacağız? Sadece rakamların kendisini toplayacağız. Örnek veriyorum. 543 doğal sayısının basamak değeri 543 ediyor yine. Ama soruda 543 doğal sayısının sayı değeri toplamını isterse burada 5, 4 ve 3'ü toplayacağım. 5, 9, 12. Sayı değeri toplamı 12'dir çocuklar. Yani sayı değeriyle basamak değerini karıştırmıyoruz. Basamak değeri rakamın bulunduğu basamakla çarpımıdır. Sayı değeri ise rakamın kendisidir. Basamak adı ise rakamı yazdığımız basamağın adıdır. Birler, onlar ve yüzler basamağı olarak ifade edilir. Bu konuyu daha iyi pekiştirebilmek için yine kaynak kitaplarınızdan bunlarla ilgili çalışmalar yaparsanız konuya daha çok hakim olmuş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.